Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Happy Wheels'a başlıyoruz. Bugün ilk bölümümüz. Happy Wheels'a başlıyoruz. Bayağıdır oynamıyorum Happy Wheels'ı. İlk bölümümüz. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen huzur. Hayırlı bars. Today, anytime. Anytime. Newest. Oldest. De. Dur şurada play count. Arion. Anytime today. <gasps> Allah'ım. Bir saniye arkadaşlar. Ya video geliyor. Geldim. Döndüm yani mouse'um. Şimdi hemen şöyle yani öylesine başlayalım abi direkt. Play now. Abi özlemiş. Aa, yeni karakter gelmiş lan. Bu ne? Ya kullanmayacağım bunu. <laughs> Ve ben Jimmy'ydi galiba ya onun adı. Terry miydi? Jimmy, Terry, Terry, Jimmy. Videoda kasıyor gibi gösteriyor olabilir. Bende kasmıyor. Hayır, çocuk düşmesin. Jimmy. Allah Allah Allah. Ay ay. Uf. Uf. Abi geç. Oh. Holy shit yani. Öldü o. Restart. Ya bunun olmaz bu. Dur. Dur dur, menü. Menü. Can karakter. Şu da iyi abi. Aynen. Bununla yapacağız. Şimdi ne diyor abi burada? This is my... Ya, okumuyor mu? Tamam. Hiçbir şey anlamadım ama. Dur dur dur. Şöyle yavaş yavaş. Çünkü orada beklememiz şarttı. Şöyle yavaş yavaş in abi. Dur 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 dur, yavaş yavaş yavaş. Heh. Allah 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 Allah. Durdum. Heh. Uy. Bismillahirrahmanirrahim. Adayı biz nereye attın? Oğlum ne oluyor lan? Of. Geç abi buraya, geç geç. Menü. İstim menü, geç buraya geç. Geç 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 geç. Exit menü. Nereye oynasak? Şurayı ben buraya oynadık lan herhalde. Aynen. Ya yıldız alamamışlar, oynamıyorum.
Şu karı kocaya bak lan. Ya sen ne? Ya oha oha kolonlukta. Of. O karı yaşıyor, karı yaşıyor, karı yaşıyor, karı yaşıyor. Karı ölmedi. Adam öldü. Oğlum bu ne ya? Böyle dalayarak dalayarak. Bölümler. Exit to menu. Şuradan ayarlanıyordu ya. Newest, oldest, play count. This week, today, this week, this month, anytime. Nerede today? Newest, oldest, play count. Yani ya şuradan oyna direkt ya. Şuradan oynayalım bu oyunları. Şimdi buraya dayı gelmiş. Portal of Freedom oynar. Kimleri çalamam? Jimmy. Jimmy, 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 Jimmy. Aha. Abi tahmin ettim. Yani ileri görüşlük sayesinde tahmin yürüterek. Allah troll. Ananı troll. Şerefsiz troll. Amına kodum trolü. Troll birim. O geldi abi. Ne? Ananı sikeyim. Troll siktir git. Troll siktir git. Troll. İyi trollümü. Ne oldu lan göt troll. Aman kodum trolü. Trolü götü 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 götü. Trolü nemeye koydular. Ananı sikeyim. Allah Allah. Welcome to. Hoş bulduk kardeşim. Ananı sikeyim. Çocuk oğlum ne oluyor? Ananı sikeyim. Oğlum korkudan. Ay, abi. O, sen geç abi öyle abimsin. Adamsın yani. Oğlum orası nasıl bir yer oğlum? Ne oluyor oğlum yavaş. Ananı sikeyim. O çocuk yaşıyor. Ananı abi. Yürü. Öleceğiz. Ölmedik. Ben kurtuldum. Ananı sikeyim. Hayır. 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 Hayır çocuğum. Sen kurtuldun. Çocuk kurtulmadı, ben kurtuldum. Güle güle yavrum. Nasıl bakın lan? Ananı sikeyim. Oradan atladım. Oha. Bisikletle. Yavrum. Kuzum. Oğluşum. Böyle bölümür. Şuraya öyle ya. Yeni bölümler gelmiş herhalde lan. Ben bayağıdır oynamıyorum. 2 yıl 3 yıl oldu. Sapa sapa sağlamsın. Sapa sağlamsın. Sapa sağlamsın. Seni gidi gidi sapa. Hadi. Heh. Ya yok hatırladım burayı ama güzel burası. Burayı oynayalım bitirelim arkadaşlar.
Kepa. Şunu şöyle zıpla yoksa ittirir. Ay! Oha yavaş amına kodum. Lay lay lay. Uf. Allah Allah Allah. Oğlum öleceğiz lan. Ay. Siktir. Ya şerefsiz aram. <laughs> Ya zıplasana geri. Trombolini siktiğim götü oldu. Böyle bir makine mi çıktı? Trombolini siktiğim makinası. Ya çık çık çık. Oğlum çıksana. Hop. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam tamam tamam. Hop, hop, hop. Ya zıpla be. İtti şunları da bana. Lan. Ahmet Çakar geldi aklıma. Tamam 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 tamam. Hadi zıplarız zıplarız zıplarız. Ya sikerim senin babaanneciğini. Ya zıplasana yavrum. Ya başka bölüm oyunu. Döndük. Şimdi Der Drugus. Drugus, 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 Drugus. Allah. Ya gene mi Jimmy ya? Sakin. Yavaş. Artistin lüzumu yok. <laughs> Adama ne yapmışlar? Hey bekle. Niye bekleyeyim ben seni? Ya dayı kafanı ezeceğim. Bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi sağlık dileğiyle. Hoşça kalın.